Rize Milletvekili Tahsin Ocaklı'ya ait. Buyurun Sayın Ocaklı.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, <clears throat> saygıyla selamlıyorum. 79. sıra sayılı torba yasayla ilgili size biraz söz edeyim. Epeyce yoruldunuz ama bir iki tanımlamayla başlayacağım. Kısıtlılık nedir biliyorsunuz değil mi? Kısıtlılık, sınırlı olma hali. Adalet ve Kalkınma Partisi diye bir parti var. Şimdi söyleyeceğim, alınmayın. Bir de Anlama Kısıtlıları Partisi diye bir parti var. Birincisi ile ikincisi arasındaki farkı şimdi size torba yasa üzerinden biraz anlatmaya çalışacağım. Bir tane Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Diyanet İşleri Başkanı var. Diyanet İşleri Başkanı çıkar mikrofondan, elinde kumandasıyla önüne konan ekrandan duayı okur. Buraya kadar güzel, normal, duanın tamamı bilinmeyebilir. Arkasından der ki faiz haramdır, günahtır, kumar günahtır der. Doğru, bu da doğru. Şimdi birinci AKP bunu söylerken ikinci AKP getirir torba yasada önümüze şans oyunlarını %83'ten %93'e çıkaran bir düzenlemeyle karşımıza gelir. İki, birinci AKP söz verir. Cumhurbaşkanı onu yapacak, bunu yapacak diye sahalarda olur. İkinci AKP der ki, işte yaptık, verdik, mesela sensörü verdik. Ne kadar verdiniz, ne yaptınız diye soruyoruz. Diyorlar ki sensör sorumluluğu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ait. Bir daha soruyoruz. Arkasından bu sefer diyorlar ki verdik. Ne kadarını verdiniz? 20 binin 7 bin tanesini. Yani ikinci AKP gene kandırdı. Önümüzde asgari ücret görüşmeleri var. Gıda, 4 kişilik bir ailenin gıda masrafı sadece 14.000 TL olacak. Bu TÜİK rakamlarında da böyle. Şimdi asgari ücrette ne vereceğinizi göreceğiz. İkinci AKP'yi de orada göreceğiz. Birinci, ikinci AKP arasında bir örnek daha vereceğim size. Rize'de bir tane dediler ki şeker fabrikası şeker üreteceğiz. Steva bitkisinden şeker üreteceğiz dediler. Gittiler 16 milyon lira verdi birinci AKP, orada bir fabrika yaptı. 5 yıl sonra ne oldu? Hepiniz tarihten hatırlıyorsunuz. Ya bu bitki burada yetişmiyormuş dediler. 16 milyonluk fabrika çöp oldu. Birinci ile ikinci AKP arasındaki farklar.
Değerli milletvekilleri, 1 kilogram çay 11.3 TL. 5 kilogramdan 1 kilogram kuru çay alır. Çarpın 5 ile 55 TL. 55 TL'ye aldığınız ürünü 155 TL'ye kilogramını satıyorsunuz. Siz yani %100 zammınızı yapıyorsunuz. Çay üreticisi diyor ki ben açım, ben doymuyorum bu parayla. Yok olmaz, size fark veremem diyorsunuz. Birinci AKP üreticiye, çiftçiye, çalışanına söz veriyor. Seçimden sonra ikinci AKP mazeret vuruyor. Torba yasayla, çuvalla yük yüklüyor. Bu şekilde giderseniz arkadaşlar durumunuz kötü. Şimdi gelelim emekçilerle ilgili meseleye. Sömürü devam ediyor yine. Birinci AKP enflasyon altında ezdirmeyeceğim diye taahhüt ediyor. İkinci AKP ücretleri bakın ne yapmış? <clears throat> Gayri safi yurt içi hasıla içinde 2020'deki payı %29 iken 2021'de %26'ya, 2022'de de %23,5'a düşürmüş. Ne olmuş? Hani işçinin yanındaydınız, hani ezdirmeyecektiniz? Demek ki ikinci AKP'nin son yüzü de ortaya çıktı. <clears throat> Birinci AKP sermaye sahiplerini çok seviyor. İkinci AKP de üreticileri çok seviyor. Vergileri en çok onlardan aldığı için ücretli çalışanları çok seviyor. Birinci AKP <clears throat> 2024 bütçesinde tahsil etmekten vazgeçtiği vergi miktarı 2 trilyon 210 milyar TL. Peki ikincisi neden ne yapıyor? İşte yine bu eksilen bütçenin yükünü zavallı garip gurabaya yüklemeyle ilgili düzenlemeler torba yasayla getiriyor. Finansman sıkıntısı çeken şirketlere bankalara olan borçlarını yeniden yapılandırmak suretiyle olanak sağlayan sizin AKP'niz, vatandaşın istediği, ücretlinin istediği, emeklinin istediği hiçbir şeyi kabul etmeyerek reddediyor. Şimdi TÜİK'in enflasyon açıklamasıyla ilgili değerli arkadaşlarım bir notlar geçti. Ben biraz güldüm. Belki siz
Süre vermiyoruz. Ek süre yok.